Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle internetsiz olan bir oyun oynayacağız. O da... O da... Yanlışlıkla girdim ama neyse. Bu değil tabii ki. Bir tane oyun var. Abo! Yakıyor. Bir tane oyun var. Abo! Çok güzel. Bir tane oyun var. Abo! Çok güzel. Bir tane oyun var. Abo! Yakıyor. Bir tane oyun var. Abo! Çok güzel. Bir tane oyun var. Abo! Çok kötü. Bir tane Hamza var. Abo! Çok tatlı. Bir tane Zümra var. Abo! Çok çirkin. <laughs>
Hadi oyun ne oyun?
Bir tane oyun var. Abo! Çok güzel. Bir tane YouTube kanalı var. Abo! Muhammed isimli birisi. Abo! Çok yakışıklı. Abo! Neyse başlayalım. Bir dakikamızı kendimi överek geçtim. <laughs>
Akinator oynayalım mı?
Akinator mu oyun? Arkadaşlar ben Akinator'u yendim. Bu videoda onu göstereceğim. <laughs> Bağlantı sorunu internetli falan filan.
O, o zaman
Kesmeden. Arkadaşlar şu şeyi görüyor musunuz? Şunu şöyle kıpırdattım görün diye. Mods Maps Skin for Minecraft diyor. Bu şey oluyor. Minecraft'ta Squid Game haritası, bedava kıyafet. Skin dediği kıyafet zaten. Bedava haritalar filan var. Bedava modlar var. Bu uygulama çok güzel. Siz de indirin. Buradan ismini yazın zaten. İsmi aşağıda yazıyor. Neyse ne oynayalım? Bu arkadaşlar yok, bu oyunu mu oynayalım?
uzun adam olma.
Yoksa bu oyunu mu? O biti biti yaparak yapacağım şimdi. Dur şöyle yapalım. Ee, o şu zombi oyunundan başlayacağım. Şu zombi. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Bu oyun çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu zombi oyunu çekmiştim ya. Onun devamını da çekeceğim ama eğer bunu yani sevmezseniz, böyle oyunu çok sevmezseniz bunun devamını çekeceğim. Severseniz de bunun şey bölümlerini bitirip ya böyle ya bir şeyi, yani yanlış anlamayın, oyunu bitirmek değil de yani bir beş on bölüm çekip bu oyunu oynayacağız. Yani sevmezseniz, yok severseniz miydi? Neyse işte ne dediysem.
Şu oyunu bir gösterme amaçlı oynayalım o zaman. Severseniz çekeceğim.
Shadow of the. Ben öyle okudum arkadaşlar.
Shadow of, Shadow of Dark. Bu da hileli <laughs> arkadaşlar. Oyunu ben zor anladım. Anlatamam da. Ee, bu şey Happy Mod'dan indirdim de paralı. Ya bedavaya indirebiliyorum ama. Silahlar falan var arkadaşlar. Böyle yükseltiyorsunuz. Şey Shadow Fight gibi. Böyle silahları, mesela bir silah var. Diğer silahın gücüyle birleştirebiliyorsunuz. Şurada pet var. Petimiz de bir kurt. Gördüğünüz gibi çok havalı. Karakterimiz de bu. Adı ne bilmiyorum. Çirkin gene bir şey. Neyse başlayalım. Ben bayağı oynamıştım ama. Öyle böyle değil. Evet. Birinci bölümden başlayalım. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şu ee, bak bu var ya bu. Bunun bak tam şurasında. Tam şurasında şey yazıyor. Normal, hard, hell, insane diye bir şey yazıyor. Yani şöyle normal, normal bir seviye böyle. Şöyle normale basalım. Normal böyle ilk seviye başlıyorsun, böyle bitiriyorsun. Bu bir tık daha zoru. Baştan başlıyorsun, bir tık daha zoru. Bunu bitiriyorsun. Bunun bir tık daha zoru. Baştan başlıyorsun ama. Onu da böyle bitirince bunun en zoru. Şöyle en baştan başlayıp bitiriyorsun. Mesela ben şunu bir sayayım normali. Kaç tane bölüm var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane de on tane var. bir. Ay. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. beşi onu çarpalım elli. Mesela normal elli. Bak normal elli. Şöyle hard yazan yüz. Her, yaz, her yazan yüz elli. Şu en sonu da iki yüz. iki yüz tane bölümden şey oluyor. Bu. iki yüz tane bölüm var. Ben oynayayım bunu bir tür. Güzel oyun ama ben seviyorum yani. İnternetsiz bir oyun. Bu böyle hızlanma tuşu şu. Bakın. Şimdi bak şu. Bak bak pedim de öldürüyor. Arkadaşlar bak. Ben şimdi şunları bir öldüreyim, bir şey göstereceğim. Heh.
Anani. Ana. Ha tam korktum ya. Şu bak kill yazan yer var ya, on beş tane canavar öldür demek. Bunu bitirdikten sonra şurada da go yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi bunlar da özellikler. Şimdi bak ben göstereceğim. Şu bak birinci özellik. Şu ikinci özellik.
This is where you die.
Şu üçüncü özellik. Şu dördüncü özellik. Şu beşinci özellik.
Now take this.
Şu da altmışıncı seviyeye gelince oluyor. Arkadaşlar. Şu da hızlanma tuşu. Böyle. Bu da yukarı zıplama tuşu. Aynı anda basınca ikisini şu oluyor. Bu oluyor. Ama eğer buna basıp sonra buna basınca şu oluyor. Bu oluyor. Uf, uf, uf. Çok iyi lan. Abo çok güzel aldım ha. Böyle bir ötesi yok.
Bir tur da ben oynayayım mı?
Oynayacağım mı?
Bir şansımı deneyeyim.
Al. Kolay zaten. Max hepsi.
Tamam.
Şöyle şu hızlanma tuşunu da şey yapabilirsin. Özel güçleri de kullanabilirsin. Bu. Oo, hepsine bastı. Oo. Şöyle hızlanma tuşuyla daha hızlı da gidebilirsin. Ya, hadi bas özel gücü, özel güç. Şuna bas lan. Oo. Hamza oynuyor şu an arkadaşlar.
Hurra!
Hurra. <laughs> Hurra ne lan? <laughs>
Üç yıldız aldım. Kazandım.
Arkadaşlar ben bu oyunda hayatımda iki ya da bir yıldız almadım. Almayacağım da. Havalı gözükmüyor mu? Çok havalı gözüküyor.
Bir daha oynayabilir miyim?
Hayır. <laughs>
Ama çok kolay zaten. Bu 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 düşmanları öldürüyorsun iki saniyede falan.
Hamza. Yapsana.
Ne yapayım?
Şey yani yapıyordun ya, yapsana onu.
Hmm, monsieur.
Ya az bir daha yap.
<laughs> Monsieur.
Ya. Arkadaşlar bu Fransızca beyefendi demek. Annem söyledi. Annem Fransız galiba. <laughs> Anam o ne lan? <laughs> Cican cican cican. Güldük eğlendik.
Gördük eğlendik. Oy.
Oh yeah.
Şunu da öldür bak.
Hızlanma tuşuyla.
What the
Yedi düşman vurdum lan özel güçle.
Now take this.
Ben tek değil.
Şu testereyi de öldürelim.
Oğlum şu şeyler çok vuruyor lan. Evet, bu son düşman. Bak şu üsttekini vurursam bitiyor.
This is where you die.
Versus bir şeyler falan diyor.
Ben neyse.
Evet, bu, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. on dakikalık video. Mis, tertemiz bir video. Ay dur. üç bölüm oynadık sizinle. Ee, altmış like gelsin bu videoya. Like atın, abone olun. Bildirimleri açın. Başka ne var? Zil tuşunu açın. Bildirim zil tuşu var mı? Ha, aynı. Ay. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.